Dünyamız milyonlarca canlı türüne ev sahipliği yapıyor. İnsan ve diğer canlı türleri varoluşlarından bu yana bir arada yaşamaya devam ediyor. Zamana ve mekana göre değişikliklere uğrayan bu bir arada yaşama durumu muazzam bir ekosistemi oluşturmuş durumda. Dünya bu ekosistem sayesinde hayat kaynağı olmaya devam ediyor. İnsanoğlu kendi yaşam alanını diğer canlı türleriyle de paylaşıyor. Modern şehirlerde evcil hayvanlarla şekillenen paylaşım, doğada daha farklı koşullarda kendini gösteriyor. Doğada insan ve diğer canlılar arasında birbirlerine etki yönünden farklı bir denge kurulmuş durumda. Şehirdeki betondan uzak, doğadaki yaşam alanlarında insan ve kene arasında da farklı, bizim için ölümcül tehlikeler doğurabilecek bir ilişki mevcut. İnsan ve kene arasındaki bu ilişkiyi ölümcül kılansa, kenelerden bulaşan bir hastalık, Kırım-Kongo kanamalı ateşi. Ülkemizde Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığıyla ilgili Sağlık Bakanlığı etkin bir ulusal mücadele ve bilgilendirme çalışması yönetmekte. Bu mücadele, bakanlık bünyesinde kurumsal olarak Türkiye Halk Sağlığı Kurumu tarafından yürütülmekte.
Kırım-Kongo kanamalı hastalığı ülkemizde iki bin ikiden sonra net olarak tanısı konulup takip edilebilen bir hastalık. Tam e, takip edebildiğimiz ve teşhisini tam koyabildiğimiz son on iki yılda ülkemizde toplamda dokuz bin civarında bu hastalığa yakalanan vatandaşımız oldu. Bunlardan da maalesef dört yüz kırk kişi kaybettik. Bunların içinde hem çiftçiler var, hayvancılık yapanlar var, sağlık çalışanlarımız var. Bu hastalık e, temel olarak bahar ve yaz aylarında kenelerin hareketinin artmasıyla beraber görülmeye başlıyor. Temelde yapılması gereken bu hastalığın e, kenenin tutunmasını azaltmak veya hastalıktan korunmaya çalışmak. Çünkü şu an için halen insanlara uygulanabilir, kabul edilmiş bir aşısı söz konusu değil. Şu anda e, Türkiye'de özellikle bu hastalığın görüldüğü bölgelerdeki hem doktorlarımız hem sağlık çalışanlarımız bu konuda e, oldukça iyi donanımlı.
Teknik altyapı olarak da herhangi bir sorun yok. Ancak tekrar hatırlatıyorum, bu hastalıkta kurtulmanın en iyi yöntemi korunma. Korunmada da kişisel koruyucu önlemlerimize dikkat etmemiz lazım. Bütün kişilere yönelik koruyucu önlemlerimiz yanında hayvanlarımızı da keneden uzak tutarsak insanları geçme ihtimalini azaltmış olacağız. Bunun için de Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından da hayvanlardan keneye uzaklaştırmaya yönelik ilaçlama çalışmaları, onların da faaliyetleri devam ediyor.
Ülkemizde de ölümcül sonuçlar doğuran Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığına sebep olan aslında neydi? Keneler hep var olmuşlardı. Ancak bugün onları bizim için tehlikeli hale getiren neydi anlamak için kenelere yakından bakmak ve detaylı bir şekilde incelemek gerekiyor.
Genellere karşılaşıyoruz. Bizim için doğal bir şey. Sürekli tarlalarda bulunan bir şey. Hayvanlarda bulunan bir şey.
Keneyle günlük hayatımızda devamlı hayvanların içinde olduğumuz için karşılaşıyoruz. Ee, bağda, bahçede olsun devamlı karşılaştığımız için biliyoruz kenenin ne olduğunu.
Evden çıkarken çoraplarımızı içine koyuyoruz. Yakamızı, paçamızı ilikliyoruz, sıkıca muhafazalıyoruz. Öyle çıkıyoruz. Öyle kendimizi muhafazalıyoruz. Eve dönünce üstümüzü çıkarız, sağa sola bakarız, gene var mı diye kontrol ederiz. Ondan sonra üstlerimizi çıkarız dışarıya, eve gireriz.
Sabahleyin tarlalara giderken paçalarımızı bağlıyoruz ve tarladan dönüşte de üstümüzü çıkar kadar kene var mı diye üzerimizi çırpıp tertemiz yapıp bakıp bakıyoruz yani. Önlemini alıyoruz yani. Bu hastalığı daha önce biz bilmezdik. Köyümüzde yakalanan oldu bu hastalığa. Sağlık Bakanlığı'ndan geldiler, bu hastalık için bilgi verdiler.
Kene daha önce bir kere yapıştı. Sağlık Bakanlığı'na gelen memurlar bizi bilgilendirdiği için takibi aldılar. E, kene çıkarttık attık yani öyle bir sıkıntı yaşamadık.
Oldu. Kızım rahatsız oldu geçen sene. on gün kadar yattı hastanede. Öğlen arasıydı ben dışarı çıkarken buradan bir şey yoktu. Burada ben yine kontrol altına almıştım çocuğu. Dışarı çıktıktan sonra eve götürdüm. Evde bir daha bakmak istedim. Baktığım zaman beline yapışmıştı kene. Hastanede genelde yüksek ateş olaraktan orada ilaçlarını falan tedavisini yaptılar.
Kenenin olmadığı bir doğa var etmek mümkün değil. İnsan ve kene arasındaki ilişki ne kadar ölümcül olursa olsun, ekosistem bir türün yok olması üzerine değil, bir arada yaşaması üzerine kurulu. Peki bu bir arada yaşamın gereklerini ne kadar biliyoruz, ne kadar uyguluyoruz?
on yıldan fazladır e, bu hastalıkla ilgili olarak e, saha çalışmalarını yapmaktayım. Keneler aslında yapısal olarak biraz örümceklere benzeyen, kanla beslenen eklem bacaklı yaratıklardır. Hani mesela sivrisinekler de kanla beslenir, keneler de kanla beslenir. Bu açıdan birbirine benziyorlar. Dünyada dokuz yüz çeşit kene var. Ve bunlar iki yüz kadar hastalığı bulaştırabiliyorlar kan emdikleri canlılara. İnsanlara da hastalık bulaştıran tabii kene türleri var. Ama birkaç tane hastalık tabii ön plana çıkıyor. E, Dikkat çektiği için. Yoksa keneler insan ve hayvanlara iki yüz tane hastalık bulaştırabiliyorlar. Keneler doğada zaten varlar. Biz bunları bazen fark ediyoruz hastalık bulaştırdıkları için. Bazen de fark etmiyoruz ama her zaman doğada varlar. Bazı keneler konaklarına bağlıdırlar. Örneğin bazı keneler sığırlara bağımlıdır. Bazı keneler yaban hayatına bağımlıdır. Bazı keneler iklime bağlıdır. Mesela nemli bölgelerde bulunurlar. Bazıları tam tersine nemin az olduğu bölgelerde bulunurlar. Bunların belirleyicileri tamamen kan emdikleri konaklar ve iklim şartlarıdır. Bu kene özellikle yazları e, sıcak ve kurak olan bölgelerde, özellikle böyle dağlık, parçalı arazi yapısına sahip bölgelerde çok yaygın bulunur. Özellikle bir yaban hayatı boyutu olduğu için yaban hayatının bol olduğu ve sığırların da burada yoğun olarak bulunduğu, merada otlatıldığı bölgelerde yaygın olarak bulunur. Parçalı arazi yapısı çok önemli. Çünkü burada e, yaban hayatının yaşaması için uygun ortam var. Dolayısıyla bu kene de yaban hayatına bağlı olduğu için buralarda daha fazla bulunmakta. Bu kene e, ilkbaharda ortaya çıkmaya başlar. Kışı hareketsiz geçirir. İlkbaharda ortaya çıkar. İşte havası son dereceyi geçtikten sonra yavaş yavaş kendine gelmeye başlar ve ortaya çıkar. Ve etrafında geçen bir konak varsa, bu büyük bir hayvan olabilir, sığır olabilir, insan da olabilir. Herhangi bir canlı varsa onları görür ve onlara yönelir, tutunur. Yaz boyunca da aktiftir. Daha Ağustos'un sonuna kadar bu keneyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Aslında temelde sığırları tercih eder kan emmek için. Fakat e, ekilmiş tarım arazilerinde bu hayvanlar bulunmadığına göre insanlar gitmektedirler. Dolayısıyla insan onun için tek bir konak haline gelmiştir. Dolayısıyla insana da tutunur ve hastalığı da böyle bulaştırır. Aslında kenelerden korunmak için çok basit tedbirler yeterli olabiliyor. Hani herkes tarafından böyle biraz alaycı karşılanan işte paçaların çorabın içine sokulması aslında çok önemli bir önlem. Çünkü keneler ayaklardan geliyor, paçadan geliyor. Paçayı çorabın içine soktuğunuzda keneyi izleme şansınız var aşağıdan yukarı doğru. Onun dışında e, Akşamları eve gelindiğinde mutlaka soyunup kene muayenesi yapmak gerekiyor. Eğer biz akşamları eve gelip soyunduğumuzda, kene muayenesi yaptığımızda ve gördüğümüz keneyi çıkarttığımızda bu hastalık görünmez hale gelecektir. Aslında çok basit bir şey. Her akşam eve gelip soyunmamız gerekiyor. Keneyi de görürsek tutup çıkartacağız. O zaman hastalık görünmez hale gelecek. Şimdi çıplak elle dokunmayın şu açıdan diyoruz bu keneye. Ee, normalde bu karpuz, karpuz kabuğu gibi sert bir kenedir. Yani böyle geldiğinde açken siz bunu sıksanız da pek patlatamazsınız. Fakat e, halkımızda şöyle bir eğilim var. Özellikle e, meme bölgesine yapışır bu kene sığırlarda ve bunu hayvanı sağarken insanlar doymuş olanlarını tutup kopartırlar. Doymuş olanları biraz büyürler, torba şeklindedir. Ve bunların patlama ihtimali var. Patladığında da çekerken insanların elinde de çatlakları olduğundan buradan virüsü alabiliyorlar. Dolayısıyla o yüzden diyoruz ki çıplak elle hayvanlarınızdaki keneleri toplamayın. Bu riskli bir davranış. Aynı şeyi çocuklar da yapıyorlar bazen. Sırf oyun amaçlı. Hayvanlarda keneleri topluyorlar, işte taşla eziyorlar filan. Bu da e, tehlikeli bir davranış. Bu hastalık aslında tarlada çalışan insanların hastalığı. Çünkü bu kene tarlada. Tarlaya gidip tarlada çalışan insanlar risk altındalar. Aynı şekilde hayvancılık yapıp işte hayvanlarla haşır neşir olanlar, hayvanların üzerindeki keneleri elle toplayanlar hep risk altındalar. Diğer bir risk grubu da aslında doğrudan hayvan dokuları ve kanla temas eden insanlar bir bakıma risk altındalar. Hayvanlarda virüsün olması gerekiyor bu dönemde. Ve hayvanın kanıyla temas ettiğinizde elinizde de yara varsa böyle bir bulaşma o yolda olabiliyor. Üstünüzde keneyi bulduğunuzda paniklemenize gerek yok. Keneyi gördüğünüzde tutup çıkartacaksınız. O kadar basit. Basit, yavaş bir hareketle tutup çekeceksiniz keneyi ve çıkacak. Elinize bir peçete alabilirsiniz, gazete kağıdı alabilirsiniz. Pensiniz varsa pens yapabilirsiniz. Çok korkuyorsanız. Önemli olan keneyi çıkartmak. Keneyi erken çıkartmak. Bazıları korkuyorlar, diyorlar ki işte bunun kafası içinde kalacak. Kalırsa kalsın. Orada bir şey yok ki. Ağaç kıymığı batmış gibi düşünün. Onu daha sonra çıkartırsınız. Önemli olan kenenin oradan zaman geçirmeden alınması. Eskiden insanlar tırnak makasıyla kesiyorlardı keneyi oradan. İşte üstüne sigara basıyorlardı. Üstüne yağ döküyorlardı. Ha, bu tip yöntemlere başvuranlar vardı. Bunlar gereksiz yöntemler. Keneyi boş boşuna e, rahatsız edecek, işte başka şey salgılamasını sağlayacak, tükürük salgılamasını sağlayacak yöntemlerdir. Dolayısıyla basit mekanik yöntemler kullanarak kenenin çıkartılması en doğrusu. Bu hastalıktan kurtulmanın iki yolu var. Birincisi kişisel korunma. Yani insanlar kendilerini korurlarsa, kenenin gelmesini engellerlerse ve keneyi gelirse erken çıkartırlarsa hastalıktan korunmuş olurlar. Bu birinci yöntem. İkincisi de biliyoruz ki artık bu hastalık çok yaygın Türkiye'de ve bunun nedeni de artan kene sayısı. Dolayısıyla kene sayısını da biraz azaltmamız gerekiyor.
Kırım-Kongo kanamalı ateşiyle mücadelede tedbir ve koruma çok önemli. Bu yüzden kenenin bulunabileceği yerlere giderken mutlaka gereken önlemler alınmak zorunda. Uzun kollu, açık renk giysiler giyilmesi, pantolon paçalarının çorabın içine konulması gibi küçük ama etkili önlemlerle kene tutunmasının önüne geçilebilir. Kırım-Kongo kanamalı ateşi ülkemizde yüzlerce can almış tehlikeli bir hastalık türü. Doğada keneyle yapılan mücadele eğer hastalık gelişirse klinik olarak da verilmeye devam ediyor.
Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığı bir viral hastalık. Hastalık aslında bir hayvan hastalığı fakat keneler yoluyla bu virüs hayvanlardan insanlara bulaşır. Hastalarımız e, hastalandıktan sonra hastaneye yatarak tedavi olurlar ve takip edilirler. E, yattıktan sonra bu hastaların hastalığın en önemli özelliği pıhtılaşma hücrelerinin düşmesidir. E, kanın pıhtılaşma hücrelerinin sayısı az olduğu için kanamalar ortaya çıkmaya başlar. Hastayı yatırdıktan sonra zaten en önemli yaptığımız şey eksiden hücrelerin yerine koymasını sağlamaktır. Bunun için biz hastalara kan ve kan ürünleri nakli yaparak hastaların iyileşmesini sağlıyoruz. Ve aynı zamanda bu hastalarımızda ciddi anlamda iştahsızlık ve halsizlik olur. Hastalar yattıktan sonra yaklaşık bir hafta içerisinde iyileşirler. Fakat maalesef hastalarımızın yüzde beş ile onu arasında olan kısmını biz kanama ya da organ yetmezliği nedeniyle kaybediyoruz. Hastalığın şu anda tüm dünyaca kabul gören bir aşısı yok. Türkiye'de aşı çalışmaları devam etmekte. Fakat insanlara uygulanabilirliği konusunda hala e, netleşmiş sonuçlarımız yok maalesef. Bu nedenle hastalığın aşısı yok diyebiliriz. E, dolayısıyla hastalıktan korunmanın tek yolu kene temasının engellenmesidir. Buna dikkat ettiğimiz sürece hastalık ortaya çıkmayacaktır. Kene teması olduktan sonra e, hastalık yaklaşık iki üç gün içerisinde ortaya çıkar. E, kene temasından sonra iki ila on gün arasında belirtilerin ortaya çıkmasını bekliyoruz. Bu belirtiler aslında herkesin başına gelebilecek genel enfeksiyon belirtileri dediğimiz ateş, üşüme, titreme, e, halsizlik, iştahsızlık, e, mide bulantısı, kusma, ishal gibi belirtilerdir. E, özellikle kene teması olan hastaların bu belirtiler açısından çok dikkatli olması gerekir. Çünkü grip gibi ateşli hastalıklarla karışma özelliği var. Bunun dışında genel enfeksiyon belirtilerinin yanında hastalarımızda kanama olabilir. Bu kanama vücudun her bölgesinden olabilir.
Doğa, biz insanlar için yaşamın kaynağı ve doğadaki diğer tüm canlı türleriyle olan ilişkimiz, bizi yaşatan ekosistemin varlığı için önemli. Keneler var olmaya devam edecekler. Ancak Kırım-Kongo kanamalı ateşi gibi bugün ölümcül tehdit oluşturan hastalıkları bilinçlenerek ve gerekli basit önlemleri alarak tehlike olmaktan çıkarmak mümkün. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bugüne kadar yürüttüğü çalışmalar devam etmekle birlikte bireysel olarak bu hastalık hakkında farkında olmak ve tedbir almak en önemli nokta. Keneyi hafife almayın, tedbiri elden bırakmayın.